Ordu'da yaşayan Demir Ali Bayraktar spinal musküler atrofi hastası sevgili seyirciler. Ailesi evlatlarının tedavisi için yurt dışından ilaç getirilmesi gerektiğini söylüyor. Aile iki virgül bir milyon avroluk ilaç için yardımseverlerden destek bekliyor.
Bak bak. Bak oğlum bak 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 bak.
Demir Ali Bayraktar henüz on altı aylık, minicik bedeniyle spinal musküler atrofi hastalığıyla mücadele ediyor.
Ah, evet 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 evet.
Kısa adı S M A olan hastalık kas kaybıyla kendini gösteriyor. O yüzden de ayakta duramayan Demir Ali'nin özel medikal ürünler kullanması gerekiyor.
Ayaklarda şekil bozuklukları yaşanıyor.
Demir Ali fizik tedavi görüyor. Anne ve babası da ona her gün egzersiz yaptırıyor. Ancak hastalığı tedavi eden ilacın yurt dışından getirilmesi gerekiyor.
Bu ilaç e, çocuklarda eksik olan geni, S M, S M N genini vücuda bir virüs aracılığıyla vermekten ibaret bir işlem. E, ben bunun öncelikle Türkiye'ye gelip Türkiye'de uygulanmasını istiyorum ve tabii ki geri ödeme kapsamına alınmasını istiyorum. E, çünkü bu bebekler hastanelerde büyümesin. Çünkü bu bebekler yaşıtları gibi yürüsün, koşsun, bisiklete binsin.
Tedavinin maliyeti oldukça yüksek.
Bu dünyanın en pahalı ilacı olarak geçiyor. Kür S M A yani e, en, e, en pahalı ilaç olarak geçiyor. iki nokta bir milyon euro fiyatı var bu ilacın. Biz bunun için e, Be Hope for Demir Ali Instagram hesabında bir kampanya başlattık. Bu e, bir e, bağış sitesi üzerinden yürüteceğimiz bir kampanya olacak. E, bu kampanyaya herkesin desteklerini bekliyorum.
Bayraktar ailesi evlatlarının tedavisi için yardım bekliyor.
Oğlum hadi gel şimdi ayakta durma çalışalım seninle, tamam mı?